Merhabalar. Bugün daha önce de paylaştığım ve sürekli detaylı videosunu çok isteyen arkadaşlar için bu videoyu çekmek istedim. Umuyorum ki açıklayıcı olmuştur. Ee, şimdi öncelikle hamuru malzemelerini saymaya geçiyorum. dört adet yumurta kırıyorum. Ardından bir su bardağı kadar su ekliyoruz. Normal içme suyu olsun. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz ve on yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Bu malzemeleri un eklemeden önce bir çırpıyoruz. Ben yaklaşık altı yüz yedi yüz gram civarı un kullandım. Yavaş yavaş ekliyoruz öncelikle. İlk bir su bardağı kadar, bir buçuk su bardağı kadar ekleyebilirsiniz. Mikserle çırpıyorsunuz. Ben burada son unu ekledim. Dediğim gibi yaklaşık altı yüz yedi yüz gram civarı olacak. Ama e, yavaş yavaş ekleyin ki ne fazla olsun ne az olsun. Gerçi ikisinin de hani çaresi oluyor, fazla olursa su eklenir, açılır biraz. Geniş bir tencereye su alıyoruz. Onu ocağa bırakıyoruz kaynaması için. Üzerine de evdeki en büyük tavayı alıyoruz. Tabii yapışmaz olması lazım o tavanın. Burada gördüğünüz gibi hamurun kıvamı bu şekilde olması lazım. Biraz da kek kıvamı gibi aslında. Ne ince ne katı. Sizin için hangisi daha kolay olacaksa bu şekilde yapın. Ee, isterseniz bir kepçe alıp dökün, o şekilde sürün. İsterseniz fırçanızı e, sürekli hamurun içine batırıp sürebilirsiniz. Aslında benim için fırçayı batırıp sürmek daha kolay. Hani bu şekilde de göstermek istedim sizlere. Bazen ilk yaptığım tutmayabiliyor. Niye tutmuyor? Ee, ya suyum çok iyi kaynamıştır. Sürekli suyun kaynar olması lazım. En yüksek ayarda olması lazım ocakta. Kaynasın devamlı. Ya da hani hamurum ince olmuştur ki tutmamıştır. İlki bazen tutmuyor dediğim gibi. İkincisine onu düzeltiyorum. Eğer ki ince ise biraz daha un ekleme yapıyorum ve çırpıyorum onu. Sıkıntısız bir şekilde ikincisi oluyor. Ama dediğim gibi suyun her zaman kaynar olması lazım. Bu yaptığım hamurda ve bu tavada bu ölçüde yaklaşık bir altmış tane, elli altmış tane yufka çıkıyor. Bu tarifle tepsi böreği de çok güzel oluyor. Adana böreği lezzetinde oluyor. Kaşarlı beyaz peynirli yapabilirsiniz. Ya da bu videodaki gibi iki tane yan yana koyup sarabilirsiniz. Eğer ki tavada kızartacaksanız tek yufka sarınız. Çünkü kalın olması içi güzel pişsin diye. Fırında iki tane yufka şeklinde sarıyorum ben. Yufkaların arasına tereyağı kullanıyorum. Eğer ki tepsi böreği şeklinde yapacaksam tereyağının içine biraz süt ekliyorum ve kabartma tozu ekliyorum. İçi daha yumuşak ve dışı çıtır olsun diye. Bu tarifi yaparsanız emin olun bir daha yufka almayacaksınız. Etrafınızdakiler o kadar beğenecekler ki. Yani yorucu görünüyor olabilir. Eliniz alıştıktan sonra emin olun hiç yorucu değil. Maksimum bir saatte bitiriyorum ben. Videoda gördüğünüz gibi yufkaları her zaman kıl fırçayla sürüyoruz. Kesinlikle silikon fırça olmuyor. Ben burada e, kalem böreği şeklinde sardım. Fırına attım. İçine kaşar peyniri ve beyaz peynir ekledim. Fırınımızın ayarı da önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fanlı fırında pişiriyoruz. Çıtır olması için fanlı fırında pişiriyorum ben. Hani sizin tercihiniz, isterseniz alt üstte de pişirebilirsiniz. Alt üstte fanlı olacak ayarda. Burada ben e, yufkaları sabah sarmıştım. Dolaptan çıkardım fırına atmak için. O yüzden streç film vardı üzerinde. Yumurta sarısı sürdüm üzerine. Fırında bir yaklaşık e, kırk dakika kadar pişecek. Üzeri kızarınca, altı kızarınca fırından çıkarıyorsunuz. Videonun sonunda sesi eklemeye çalışacağım. E, duyarsınız zaten ne kadar çıtır olduğunu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.